Bunu vatandaşa vermiyorsun değil mi? Yok. Nasıl vermiyorsun tezgahta bu ya? Şimdi vereceksin sen bunu öyle mi? Şunu alır mısın ablası? Kardeşim bunların hepsine basacaksınız cezayı. Vatandaş süsleme diye bir şey yok. O göz boyama. O göz boyama.
Domates 20 değil 50'ye
Ne yerse yesin ama aldığını alsın. Kalbi olmayanların, vicdan olmayanların cezasını biz vereceğiz. Düzen değişti. Düzen değişti. Arkasıyla aynı oldu. O zaman kaça satarsan sat. Kaça satarsan sat. Her pazarda tamamı kontrol edilecek. Arkası önü bir mi? Bir öğleden önce, bir öğleden sonra. İki kez. Bir daha geldiğimde arkası bir önü bir istemiyorum ya, onu söyleyeyim. Kapatma cezası kapatma cezası. Herkes kurala uyacak. Ön tarafta böyle bir şey var mı? Bak bakayım bir. Bir bak ön tarafta böyle bir domates var mı? Yok. Ya arkaya başka koyuyorlar, öne başka koyuyorlar. Ya böyle bir ahlak olur mu ya? Kilo yazıyor değil mi orada? Kilo yazacak. Yarım diye bir şey yok. Evet.
Deminden domates aldık, önden büyükler, arkada üç kadar üç kadar domates.
Direkt şikayet ediyorsunuz. Şunu göstereceksin sen. Onu gösterip de bunu vermeyeceksin. Sen bunu almak istiyorsan al ama bunu bilerek al. Böyle arkadan doldurma olmaz. Bu Müslümanlıkta da yok, insanlıkta da yok. Ucuz almak istiyorsa ona göre alır, pahalı almak istiyorsa ona göre alır ama görecek. Ne aldığını bilecek. Yarım diye bir şey yok kardeşim. Kaç liraysa o. Şimdi vatandaş burada kanıyor. Olmaz. Kilo yazacağız bunlara.
Önüyle arkası düzeldiği zaman her şey düzelir. Mümkün değil.
Mümkün mü değil göreceğiz.
İnşallah.
Göreceğiz. Ey mi yaman bey mi yaman göreceğiz.
Neymiş başkan geliyormuş. Nerede lan bu başkan?
Çürüğü vermiyor, çöpe döküyor da. Ha?
Çöpe döküyor, vermiyor ha.
Yemesinler, boş ver, ucuz yemesinler, dök. Ucuza mal yok, dök.
Çek çek ha, iyi çek. Çek sansür. Ha.
Helalim valla teyze oğlu.
Ne kadar çöp yesin. Yorum yaparsınız. Pazarcıya yorum, alın size yorum, dök çöpe.
Dök dök. Çiğniyor bir de.
Para böyle yenir diye.
Dök dök dök.
Bir konteyner doldu abi.
Bir çöplüğe getir, bir çöplüğe doldur.